Evet. Selim. Seni...
Ayşegül'cüm. Pelin Ay, Pelin Ay. Aa, bizim Pelin.
Selim Kumbaracı. Sen Cumhuriyet İlköğretim Okulu'ndaki Selim misin?
Evet. Sen de sıra arkadaşım olan Pelin.
Sonunda seni buldum.
Nerelerdesin?
İstanbul'dayım, Dilek Koleji'ndeyim. Bizim ilkokul.com sitesine adını girdim, karşıma e-mail adresin çıktı. 4 yıldır seni arıyorum.
Ben de seni merak ediyorum. Ne kadar değişmişsindir.
Eh büyüdüm artık. Hangi okuldasın?
Bilgen Koleji'ndeyim.
Bizim eve çok yakın, inanamıyorum. Seni görmeye gelebilir miyim? Seni görmeyi çok isterim. Sen benim en eski, en iyi arkadaşımdın.
Tabii, gelebilirsin.
Yarın sabah gelirim. Sınıfın kaç?
17.
Saatini söylemiyorum, sürpriz olsun.
Cumartesi günü saat 17'de Kafem Tatlı Rüya'nın açılışına sizleri bekliyorum.
Ne yolluyorsun?
Görmüyor musun hayatım? Davetiye yolluyorum.
Kafeye bizim gibileri de çağıracak mısın?
Tabii ki benim kafem herkese açık olacak. Bizim gibiler de gelebilecek, normal insanlar da gelebilecek.
Peki kimlere davetiye yolladın?
Herkese Duman, aklına gelebilecek herkese davetiye yolladım. Yani çocukken oynadığımız arkadaşlarımıza, ondan sonra komşularımıza, akrabalarımıza, herkese. Tabii hepsi gelmeyebilir. Çünkü cumartesi yani işleri falan olabilir. O yüzden de davetiye işini son dakikaya bıraktım.
Bir şey soracağım.
Sor canım.
Çirkini de çağırdın mı?
<laughs> Tabii ki çağırdım. Ah bak sakın Melda'ya söyleme ama. Onlar için sürpriz olsun istiyorum. Birbirlerini görsünler ve böyle çok şaşırsınlar istiyorum.
Ama biliyor musun Melda ondan hala nefret ediyor.
Evet Dumancığım. Biliyorum. Biliyorum. Ay, ay.
Of Selda. Tamam anlıyorum. Kafenin açılışı için heyecanlısın ama beni de biraz rahat bıraksan diyorum.
Affedersin Melda hala, bendim.
Aa, Ayşegül gel gel.
Sanırım yalnız kalmak istiyordum. Ben rahatsız etmeyeyim.
Gel gel otur. Yalnızca Selda halandan uzak kalmak istiyorum.
Ha.
Dakika başı geliyor. Şöyle olacak, böyle olacak. Hep kafeyle ilgili şeyler anlatıyor ve anlattığı her şey birbirinin aynı. İçim daraldı. Ama tabii bu senin için geçerli değil. Kapıyı kapattın mı?
Hı hı, kapattım.
Oh. Ne oldu canım?
Hiç. Ya odamda sıkıldım ve kendimi daha iyi hissedebileceğim birinin yanına geleyim dedim.
<laughs> Hepsi geçecek. Öyle ya da böyle. Her şey yoluna girecek biliyorsun değil mi?
Ya bir saattir bilgisayarın başındayım ve Selim bana tek bir kelime bile yazmadı.
Sen ona yazdın mı? Bir süre ayrı kalıp düşünmeye karar vermediniz mi? Bari bu kararınıza biraz sadık kalın.
Ya iyi de ben onu çok özlüyorum.
Eminim o da seni çok özlüyordur.
Ya okulda merhaba dışında hiçbir şey konuşmuyoruz. Ya acaba diyorum ki ya bir sihir yapsam, zamanı geriye alsam, sonra Selim'le tanıştığım ilk güne geri dönsem, yani her şeyi baştan yaşasak, daha az hata yapsak.
Sakın öyle bir şey yapma Ayşegül. Yapmayacaksın değil mi?
Ya aslında bu bir işe yarar mıydı diye çok merak ediyorum.
Yaramaz. Yani belki zamanı geriye alsan şimdi yaptığın hataları yapmazdın ama bu sefer de başka hatalar yapardın. Belki de Selim'le çoktan ayrılmış olurdunuz. Her şey zamanında güzel. Yapman gereken bir şey varsa bugünden sonra yap. Geçmişe dönüp geçmişi değiştirmekle geleceğe güzellik katamazsın. Ayrıca zamanı geriye alsan... Dur bakayım, siz ne kadar zamandır çıkıyorsunuz Selim'le?
6 ay oldu.
Ay düşünsene, Selda'nın da kafeyi açmasına 6 ay olurdu ve biz böyle sürekli kafeyle ilgili her şeyi dinlerdik. <laughs> Aman.
Tamam.
Efendim.
Biraz gelebilir miyim?
Ay uyuyacağım Selda. <gasps> Sabah konuşuruz.
Ya Melda'cığım ama çok önemli bir konu. Yarın açılış için canlı müzik yapacak birilerini mi çağırsak diyorum. Hani ya öyle CD'den falan çalacağız ya, çiğ kaçmasın.
Sen bilirsin Selda. Ne istiyorsan onu yap. Yapma desem de dinlemiyorsun zaten. İzin verir misin artık, uyuyabilir miyim?
Peki peki tamam. Ama ne olur kahvaltıda konuşalım bu konuyu, olur mu? Ha? Ben uyanmadan okula gitme sakın.
Ay okul bu Selda.
Hı?
Sen ben okula gitmeden uyanmaya bak. İyi geceler.
Ha, iyi geceler canım. Ay en iyisi Ayşegül'e sorayım.
Oh, hele şükür gitti.
Gitti de galiba benim odama gidiyor.
<gasps>
<gasps> Tamam teslim oluyoruz.
Tamam, teslim oluyoruz.
Aşk olsun. Aşk olsun.
Ay bütün gece bizi deli etti. Öyle mi olsun böyle mi olsun? Alt tarafı bir kafe açıyor ama duyan da dünyanın en büyük iş merkezini açıyor sanır. <laughs>
Ay çok merak ettim şu kafeyi ya. Açılış ne zaman?
Yarın. Ay ben de çok merak ediyorum, daha gitmedim.
Aa, ay sen daha görmedin mi?
Evet gitmedim. Ya Selda halam bize doğru düzgün adresini bile vermedi. Yok efendim uğursuzluk getirirmiş. <laughs> Yani anlayacağın son ana kadar kimseye göstermeyecek. <laughs>
Ya Ayşegül, ben de geleyim mi açılışa?
Ya tabii ki de gel. Ya zaten Selda halam istediğini çağırabilirsin dedi.
Selim'i çağıracak mısın?
Yok.
Ne haber abi?
Bir haber yok.
Dünyanın sonu mu geldi?
Ne bileyim oğlum, garip bir boşluk içindeyim. Eskiden her sabah buralarda bir yerde Ayşegül olurdu. Ama şimdi yok.
Bu kadar zorlandıysan git konuş.
Madem bir karar verdik uygulayacağız. Neyse boş ver, sabah sabah duygusal olaylara girmeyelim.
Hadi gel biraz top oynayalım.
Bilmem.
Sen bir şık at, kendine gelirsin. Hadi. Gel buraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.